Herkese merhabalar. Serimizin ikinci videosuyla karşınızdayız. Serimizin ikinci videosunda e, projede değişiklik yaptığımızda e, projedeki değişiklikleri Git bize nasıl gösteriyor ondan bahsedeceğiz demiştim. Kod uygulamamız burada açık. Şunu aşağı indirelim birazcık. Evet, şu şekilde. Burada start nokta J S dosyamız var. Start nokta J S dosyamız bizim ana JavaScript dosyamız. Bu, bu program Node.js kullanılarak, JavaScript kullanılarak yapıldı biliyorsunuz. Burada, burada mesela şöyle bir şey yapalım. Bir değişiklik yapalım. Start nokta J S'de bir değişiklik yapalım ya da debug config nokta J S'de mi değişiklik yapalım? Bu dosyalardan herhangi birinde değişiklik yapacağız. Mesela şurada init diye bir fonksiyonumuz var. Init fonksiyonuna console nokta log Ömer Köylü diyelim. Bu dosyayı kaydedelim. Şunu kapatabiliriz. Şimdi git status yazalım. Evet, şu anda modified start J S olarak burada bize gösteriyor bakın. Start J S'de değişiklik yapılmış olarak gösteriliyor. Eğer git difference komutunu verirsek o zaman da görmüş olduğunuz gibi değişikliğin yapıldığı yeri gösteriyor. Artı işaretiyle eklemiş olduğum komutu gösteriyor. Git difference sadece böyle vermiyoruz. E, dosya ismini de verebiliriz. Start nokta J S olarak dosya ismi de parametre olarak verilebilir. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bu şekilde e, değişiklikleri bize bu şekilde gösteriyor. Şu anda biz bunu commitment yapmadığımız için e, commitment yapmadığımız için şu anda değişiklikler geçerli değil. Bu commitment'ı da hemen yapalım. Bildirimde bulunalım. Commitment yapmadan önce git add komutunu yine çalıştırmamız gerekiyor. Start J S diyelim. Fazla uzun uzadıya beklememek için. Start J S'yi eklesin sadece. Ardından Start J S değişti diyelim. Start J S değişti şeklinde bunu, e, bu commitment'ı yaptık. Şimdi git log dersek eğer iki tane commitment görünüyor bakın. Start J S değişti. Son, son olan bu. Diğeri de bu. Şimdi ben dosyamı eski haline getirmek istersem ne yapacağım? Dosyamı eski haline getirmek istersem ne yapacağım? Hemen bakalım. Dosyayı silmek istiyorsak tamamen rm komutuyla git rm dosya adı vererek remove yani remove diyerek dosya adını buraya vererek silebiliyoruz. Geri almak için ise checkout dosya adı kullanabiliyoruz. Şu anda checkout işlemi yapmam bir işe yaramayacak. Neden yaramayacak? Çünkü dosya eski haline dönmeyecek. Çünkü biz commitment yaptık. Doğru mu? Checkout yapalım yine de. Şu komutu çalıştıralım. Start J S diyelim. Şu anda herhangi bir şey olmayacak. Neden derseniz çünkü git, eğer git diff komutunu çalıştırırsak şu an zaten herhangi bir değişiklik yok. Eğer olsaydı start J S'yi bir önceki bildirimdeki haline geri döndürmüş olacaktık. Ee, ve eğer ki burada versiyon numarasını vererek bir checkout işlemi gözüküyor. Gözümüze çarpan. Versiyon numarasını gösterip de biz checkout işlemi yaparsak dosyamız geri eski haline e, dönecektir. Bu versiyon numarasını da nereden alıyoruz? Log komutundan alıyorduk. Ben şuradaki dosyamı geri istiyorum. O zaman ne yapacağız? Bunu Control Shift C ile kopyalıyorum. Checkout'tan hemen sonraya yapıştırıyorum. Enter'lıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada init kısmındaki console log Ömer Köylü yazısı şu anda kaybolmuş durumda. Dosyayı eski haline döndürdü git şu anda. Eğer geçiş bölgesinde değişikliği geri almak istiyorsak git reset head dosya adı komutunu kullanıyoruz. Bunu da hemen yapalım.
Ardından bu komutu verelim. Tabii bu komut tek başına yeterli olmuyor. Bu komutla birlikte yine şu üstteki git checkout dosya komutunu da yine kullanmamız gerekiyor. Yaptığımız değişiklikleri e, kalıcı hale getirmek için. Tabii yaptığımız değişiklikleri kalıcı hale getirmek için bir şey daha yapmamız gerekiyor. Bakın şu anda event kom init komutunda e, bu değişiklik gözükmüyor. Yani Ömer Köylü diye bir log komutu yok. O komutu şu anda silmiş durumda. Ama şu anda yazılım kaynağımızı da güncellemek için her zaman ne yapmayı unutmuyoruz? Commitment yapmayı unutmuyoruz. Tabii ondan önce de ne yapıyoruz? Add komutuyla start J S'yi ekledim. Ardından hazır iki diyelim. Evet, şu anda commitment'ımızı yaptık. Git log diyecek olursak üç tane commitment burada listelenecektir. Eğer ki burada tekrar aynı değişikliği yaparsak console nokta log test başarılı dersek, test başarılı dersek o zaman ne olacak? Git status dediğimde start J S'nin yine değişmiş olduğunu görüyoruz. Eğer git diff start J S yazacak olursak start J S içindeki değişikliği burada görebiliyoruz. Test başarılı yazısını burada kodu görüyorsunuz. Kaçıncı satırlar olduğunu gösteriyor. Kaçıncı satırlarda değişiklik yapıldığını, artı işareti ekleme olduğunu, eksi işareti çıkartılan kod olduğunu gösteriyor bize. Bu bu şekilde GitHub sistemini kullanmanın avantajı nedir diye soracak olursanız, bir programlama, bir program yazıyorsanız, bir proje yürütüyorsanız, bir projeyle uğraşıyorsanız, programlama işiyle uğraşıyorsanız, bir program yazıyorsanız size artısı şu olacaktır. Eğer programı yazarken bir yerlerde yanlışlık yaptınız, hata yaptıysanız eski haline programınızı hani yedeklediğiniz haline geri döndürmeniz çok kolay olacaktır. Yazılım programlamayla uğraşanlar bu derdin önemli bir dert olduğunu bilirler. Hani programı yazarsınız yazarsınız bir yerde tıkanırsınız, bir yerlerde hata vardır. Ama o hatayı nerede yaptığınızı hatırlamazsınız. Ee, çalışan son haline döndürmek için bu sistemi kullanabilirsiniz. Bunun internet üzerinden hizmet veren e, bir takım portalları var. İşte GitHub var, Bitbucket var. Bu sistemleri kullanarak da önümüzdeki videolarda bahsedeceğiz. Başka yazılımcıları, dünyanın dört bir tarafından yazılımcıları projelerinize ortak edip onlarla birlikte çalışabilirsiniz. Böyle de bir artısı var.
Ee, umarız faydalı bir paylaşım olmuştur. Ee, daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.